İHH İnsani Yardım Vakfı Elazığ İl Başkanı Erdal Altunbaş, yaşanan depremlerin ardından yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Elazığlı hayırseverlerin destek ve katkılarıyla temin edilen ekmek, kahvaltılık malzemeler, çorap ve kışlık kıyafetlerle iyilik taşır sloganıyla yola çıkan Elazığ İHH İnsani Yardım Derneği ekipleri önce Malatya'ya, ardından da Adıyaman ve Çelikhan ilçelerine ulaştı. Zaman zaman zorlu yol şartlarıyla yollarına devam etmeye çalışan İHH ekipleri daha çok ulaşılmamış köy ve mahallelere ulaşmaya çalıştı. Yapılan yardım ve kurtarma faaliyetleriyle ilgili bilgi veren İHH İnsani Yardım Derneği Başkanı Erdal Altunbaş, depremin ilk anından beri AFAD'la koordineli olarak çalıştıklarını söyledi.
Depremin ilk anından itibaren, özellikle 6 Şubat için söyleyebilirim. Sabah namazını müteakip AFAD kriz merkezine gidip orada arkadaşlarımızı hatta gecikeceğini düşündüğümüz için kendi özel araçlarımızla Malatya'ya arama kurtarma ekiplerini gönderdik. Şu anda Malatya'da Battalgazi Belediyesi'nin yan tarafta kurulan çadır kentte bir aşevini Elazığ İHH olarak üstlenmiş durumdayız. Her gün orada binlerce kardeşimize de sıcak yemek çıkarıp acılarını bir nebze de olsun paylaşmaya çalışmaktayız.
100 kişiyle her alanda çalıştıklarını ifade eden Altunbaş, deprem bölgesindeki izlenimlerini anlattı.
Yüzü aşkın kişiyle her gün sahada arama kurtarma başta olmak üzere, sayısı fazla olmak üzere ve depolarda görevli tasnif ve emanetleri dağıtmak adına görevli kardeşlerimiz her gün yüzü aşkın diyebileceğim bir gönüllü kardeşimizle sahadaydık. Alana gidip görünce ben de bunun böyle olduğunu, Elazığ depremiyle de kıyaslayınca biz Allah bize bir lütuf vermiş sonucuna vardık arkadaşlarla. Bunu istişare de ettik. Deprem sonrası birçok alanın, birçok binanın yenilenmesi, hasarların yıkılması bu ikinci deprem açısından bizim için bir şans, bir lütuf olduğunu gördük.